Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet değerli kardeşlerim, bugün Kelam Terimleri Sözlüğü adlı kitabımızı tanıtacağız. İsam Yayınlarından çıkmış Bekir Topaloğlu, Allah rahmet eylesin, vefat etti. İlyas Çelebi, bu hocalarımızın hazırlamış olduğu güzel bir e, sözlük. Buradan bir maddeyi okuyarak inşallah bitirelim. Evet, bu kitabımızda şurayı okuyalım mesela. Demiş ki İhve-i selase, el ihvetu selasetu. Ne demek bu ihve-i selase? Türkçe'ye üç kardeş meselesi diye geçen bir anekdot olup Allah'ı zorunluluk altına sokan vücub görüşünün eleştirisi için zikredilir. El vücub, şey vücub alallah. Yani rivayete göre Ebul Hasan el-Eş'ari hocası Ebu Ali el-Cübbai ile aslah konusunu kul için en elverişli olanı yaratmanın Allah'a vacip olup olmadığı meselesi görüşürken ona biri mümin, diğeri kafir, üçüncüsü de henüz çocukken ölen üç kardeş hakkındaki kanaatini sormuş. Cübbai'nin birincisinin cennete, ikincisinin cehenneme konulacağı, üçüncüsünün ise azaptan kurtulmakla birlikte cennete giremeyeceği şeklinde cevap vermesi üzerine Eş'ari üçüncü kardeş Üçüncü kardeşin şöyle itiraz edebileceğini söylemiş. Rabbim bana ömür verseydin de mümin ve itaatkar bir kul olarak yaşasaydım ve cennete girebilseydim. Benim için en uygun olanı yapman gerekirdi. Cübbai bu itiraza Allah söz konusu çocuk için en uygun olanı yaratmıştır. Zira çocuk yaşadığı takdirde asi olup cehenneme girecekti biçiminde cevap verince Eş'ari bu defa kafir olan kardeşin şöyle itiraz edebileceğini belirtmiştir. Rabbim beni de çocuk yaşta öldürseydin de kafir olup cehenneme girmeseydim. Benim için en uygun olanı yaratmadan yaratman gerekirdi. İddiaya göre hocasının bu itiraza cevap verememesi üzerine Eş'ari Mutezile mezhebinden ayrılmıştır. Ee, yani Mutezile mezhebinin zaten e, görüşlerinden bir tanesi aslah, yani Allahu Teala'nın kul için en iyi olanı yaratmasıdır diye bir görüşleri var. Ve vaciptir diyor ona. Allahu Teala üzerine vaciptir. Ancak Eş'ari döneminden itibaren iki asrı, iki asrı aşkın bir zaman içinde hmm, Eş'ari olan ve olmayan müelliflerce kalem alınmış ilgili eserlerde böyle bir olaydan söz edilmemekte. Ayrıca anekdotun odak noktasını oluşturan aslah ilkesini Cübbai'nin benimsemediği, hatta onu eleştirdiği bilinmektedir. Buna göre sözü edilen rivayetin bilahare uydurulduğunu söylemek gerekmektedir demiş. Evet, burada daha birçok böyle e, terim var. E, kelamla ilgili e, terimlere, kelamla ilgili e, kavramlara bu kitabımızdan ulaşabiliriz. Mesela gadiruhum ne demek?
Gadir Hum, Mekke ile Medine arasındaki Cuhfe mevkiinde demiş. Burada Hazreti e, Ali ile Peygamber Efendimiz arasında bir olay oluyor. Gadir Hum'dan inşallah bahsedeceğiz. Evet, çok güzel bir e, e, kelam sözlüğü, güzel bir sözlük, terimler sözlüğü, e, ilim talebelerinin kütüphanesinde bulunması gereken kitaplardan bir tanesi.